Değerli arkadaşlar, şu an e, İran İsfahan e, Lütfullah Camii'deyiz. Ben ağzım açıklarda kaldı. Şu an telefonumdan çok iyi çekim yapamıyorum ama inanılmaz burada çinilerle kaplı. İnanılmaz çiniler. Bütün her yer çinilerle dolu ve çok kalabalık. Çok inanılmaz kalabalık ve çok muhteşem bir cami. Şöyle yavaş yavaş e, dolaştırıyorum. Çok mükemmel, muazzam bir şey. Bunlar Türk renkleri. Çok güzel ya, çok güzel. Çok nefis yapmışlar ya. Devasa büyük. Şuraya bakın ya. Şu motifler inanılmaz güzel ya. Böyle parça parça karolarla e, yapıştırmışlar. Şu desenler. Şöyle buradan görebilirsiniz. Yani caminin büyüklüğünü. İnternetten de direkt böyle orijinal resimlerine ulaşabilirsiniz. İyi günler.